Çocukken öğretmen bir masalı anlatırdın bize. Sisifos diye bir adamın masalı. Tanrı'nın naletlediği bir adamın. Sırtında koca bir taş, dağın te en tepesini çıkarmaya uğraşırmış emme her defasında tam çıkardım dediği yerden taş aşağı yuvarlanmış. Adam her seferinde bir daha yüklenirmiş. Bir daha çıkarmış te neredeyse en tepeye. Ama zirveye ulaşamadan taş bir daha düşermiş. Sonra bir daha. Sonra bir daha. Çıkaramayacağını bile bile, olmayacağını bile bile her defasında bir umut tekrar denermiş. Emme sonunda hep ayaklarını çakıl taşlığa bata bata geri inermiş. Masal bu ya. Sizin anlayacağınız bu adamı beyhude bir çabaya mahkum etmiş tanrılar. Hiç durmamacasına bir gayayı yukarı çıkarıp sonra yeniden aşağı inmesini izlemeye mahkum etmişler. Bizim hikayemize ne kadar benziyor, değil mi? Biliyoruz olmayacağını. Taşın aşağı yuvarlanacağını biliyoruz her defasında, değil mi? Bir umut işte. Bir umut tekrar tekrar deniyoruz. Bazen insan ister istemez kahrediyor kendini. İsyan etmek gibi olmasın ama neden ben diyesi geliyor. Yani başkaları kopkolaya ulaşıverirken neden bizim hep böyle oluyor? Neden bu kadar zorluğa, bu kadar çileye rağmen neden olmuyor diyesi geliyor insanın.